Merhabalar, Suray Öztürk kanalından hepinize iyi akşamlar. Yine bir Temu ürün tanıtım videosuyla daha karşınızdayız. Bu tarzda içeriklerin gelebilmesi için kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim.
Vergiler gelmeden önce almış olduğumuz son ürünlerde bugün elimize ulaştı. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda da bizi takip eden izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Bu vergi yasası çıkmadan önce bir sipariş vermiştik. Bir tanesi hızlı bir şekilde elimize ulaşmıştı. Ancak diğerlerinde gümrüğe takılma ihtimali vardı. Toplamda siparişimiz 3750-4000 civarındaydı. Ve bunu indirim kuponlarıyla almıştık arkadaşlar. 8000 liralık siparişlerin toplamda indirimlerle dahil 3750'ye falan aldık. Bu 4 pakette bugün hepsi elimize ulaştı. Neler aldık? Şimdi şöyle geniş bir paketle başlayalım. İlk ürünümüz. Oğluma şu şekilde ayakkabı almıştım. Şöyle göstereyim. Kendisi daha 3,5 yaşında. 33 numara aldık. Ancak maalesef herhalde bu tarzda sorunlar olabiliyor. Bizim başımıza ilk defa geldi. 36 numara geldi. Ayakkabı kalitesi orta düzeyde. Plastiği falan gayet iyi. Dikişleri, yapışkanı iyi. Ancak beden büyük. 36 numara göndermişler. Yanlışlık olduğunu düşünüyorum. 31-32 numara almıştık. Maalesef bu ürün olmadı. Beklediğimiz gibi çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bir üründen bahsedeceğim. Bu ürün eğer elinize denk geliyorsa almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. O kadar güzel bir ürün ki. Şöyle ışığın açısı uzatılıp kısaltılabiliyor. LED far, şarjla çalışıyor. Şu şekilde bastığımda karşıda şu anda ışık yansıması var. Şöyle göstereyim. Şurada şu şekilde. O kadar güçlü bir ışığı var ki arkadaşlar. Bunu isteyenler için ayrıyeten ne kadar güçlü olduğunu çekerim. Şu şekilde nokta haline de düşürülebiliyor. Gördüğünüz gibi, ama bu şekilde kastığınızda gayet mükemmel bir ışık var. Çok beğendim. İki tane almıştım ben. Bir tane daha alacağım şimdi. Bu ürün gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. A76 diye geçiyor. Bunu ben tercih ettim. Watt sebebiyle tercih ettim. Gayet güzel. Tavsiye ederim bu ürünü. Bunu da geçtim. Şimdi şöyle bir ya bu cep telefonları kılıfına bakar mısınız? Eşime de almıştım. Eşimin kılıfı da ufak kusurları olmasına rağmen çok güzel çıktı ama kendi telefonum için aldığım kılıf mükemmel. Ya bu Türkiye'de şu an çok güzel paralara satılıyor biliyorum. Sadece 80 lira bandına falan aldım bunu. Çok iyi. Eşim şöyle bir kapkaçak <laughs> seti almış kendisine, çok komik. <laughs> Böyle boy boy. Güzel aslında. Yani malzeme kalitesine öyle çok şey diyemeyeceğim. Şu şekilde bir 2 ve 3 boyu var. Gayet ideal. Güzel, hoşuma gitti. En güzelini en sona saklıyorum. Oğluma şu şekilde şey aldım. Malzeme kalitesi arkadaşlar orta. Ülkemizde bunlar nasıl satılıyor emin değilim. Ancak oyalayacak bir şey. Yani biraz daha böyle kalın bir malzeme kalitesi beklerdim açıkçası. Ama bu da yeter ya. Arden'i oyalar. Onu da geçtim. Şu şekilde kendime bir USB aleti aldım. C-Type çoklayıcı. Şimdi deneyeceğim bunu. Bunun kalitesini merak ediyorum aslında. Ya kalitesinden ziyade arkadaşlar bunun benim için çalışıp çalışmaması önemli. Şöyle açıyorum hemen. Şu şekilde gösteriyorum. Yani metali biraz ince. 1, 2, 3, 4, 6 tane girişi var. C-Type. Benim için 7 tane girişi var. Pardon. Önemli olan dediğim gibi bunlarda her şeyden ziyade çalışması. Bunu da attım. Son dönemde modaymış. Kendisine de almış. Öyle söyledi. Bu dedi son dönemde çok moda. Sipariş verdik. Porselen değil, mika ya da plastik diye geçiyor. Şu şekilde bir ne olduğunu merak ederseniz peçetelik. Peçetelik güzele benziyor. Ayırdım bunu da. Şu şekilde bir hasır masa tepsisi. Yani aslında bu baktığınızda çok büyük bir tepsi gibi gözüküyordu. Ama <laughs> minnacık geldi. Ya ondan ziyade şurasında şöyle göstereyim. Ya taşıma esnasında ya kargoyu açarken gümrük esnasında, çünkü birçok defa bu paketler açılıp kapanıyor, açılıp kapanıyor. Bir hasar oluşmuş. Neticede kusurlu. Arkadaşlar kendime şeker aldım. Şöyle göstereyim. Paslanmaz çelik. Ahşap standı var. Bu buz kırıcı. Şöyle tek tek parçalarını hızlıca tanıtayım. Karıştırma kaşığı. Burada başlıkları tek tek çıkartmayacağım. Süzgeci, maşası, açacağı, şarap ya da alkol herhangi neyse. Şat bardağı, şöyle görebiliyor musunuz? Şat bardağı bu şekilde. Sonrasında ve şekit açıyorum şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde.
Paslanmaz çelik. Malzeme kalitesi orta düzeyde, biraz ince çelikmiş gibi gözükse de aslında benim işimi görecek. Bunda kahve, kokteyl yapmaları için aldım bunu. Merak ediyorum nasıl. Toplamda yaklaşık olarak bir 3750 lira civarında bir para harcadık. Çok hoşuma giden ürünler oldu. Kalitesini beğenmediğim ürünler ya da yanlış gönderilen ürünler oldu. Temu'da son siparişimiz böyleydi. Bundan sonra alıma devam eder miyiz, etmez miyiz bilmiyorum. Fırsatlar çıktıkça sizler için araştırmaya devam ediyor olacağım.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarzda içeriklerin gelebilmesi için kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Sizlerle büyümeye devam ediyoruz. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olun, like atın, yorum yapın ama ne olursa olsun Suray Öztürk'ü destekleyin.